Merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Henüz ziyarete açmadık. Açılış öğlen birde.
Biliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biliyorum, biliyorum. Beş dakikaya oradayım. Biliyorum geciktim ama bir aksilik çıktı. Ufaklığın biri kaybolmuş, onu karakola götürdüm.
Abi, karnım aç. Bebeğim de var. Açlıktan sütüm gelmiyor.
Tamam, tamam geleceğim birazdan, gemide görüşürüz. Çocuğuna bakamıyorsan onu bırakmayı düşünür müsün?
O ne biçim laf abi? Bırakır mıyım çocuğumu? Delirdin mi sen? Bir yardım istedim dediğin lafa bak. Kalsın yardımın, istemez.
Ee, hayır hayır, yanlış anladın beni. Öyle demek istemedim. Ne şart olursa olsun çocuğunu bırakmaman onurlu bir davranış. Ben merak ettim sadece. Aç kalsan açıkta kalsan çocuğunu bırakır mısın diye.
Anasız büyüyeceğine aç açıkta büyüsün. Hepimiz bir şekil büyümedik mi?
Doğru söylüyorsun. Hiçbir çocuk annesinden uzakta büyümemeli. Al bunu.
Yok abi, bu çok.
Al bunu, hepsi senin. En azından çocuğun için al.
Abi Allah seni de çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Dilerim hiç darlık yüzü görmezsin.
Eyvallah. Allah Allah. Gül yüzlü seni. Kitabını bana mı bıraktın sen? Hı.
Annesinin adı Deva Şahin'miş. Nenesiyle dedesiyle parka gitmiş. Kaybolmuş çocuk. Efe Bey, iyi misiniz?
İyiyim. Adreslerini alabilir miyim? Ee, çocuğun kitabı bende kalmış. Bir de arasında mektup var. Belki ailesi için değerlidir.
Aslında böyle adres verilmiyor ama çocuğun annesi size teşekkür etmeyi çok istemişti. Geminizin kalkacağını söylediğimizde de çok üzüldü. İşte buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çocuğun adı neymiş?
Cemal, adı Cemal'miş.
Aslanım benim. Aslanım.
Aşkım gel. Mücüm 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 mücüm.
Ulan bir insan hiç değişmez mi arkadaş? Ceketini giymiş çıkmış yine piyasaya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, haydi, haydi, haydi. En sona biz kaldık, haydi. Ne kadar akademiye çıkmış görüyor musun?
Çok güzel. Ne uğraştı onunla. Çok uğraştı o resimle. Şuna bak bunun güzelliğini görüyor musun?
Ne bu? Oo.
Ee, ben dışarıdaki hazırlıklarla ilgileneyim o zaman. Konuklar gelmeye başlar.
Daha erken değil mi?
Evet erken ama sizden önce bir bey geldi. Açılışa kadar beklerim dedi. İyi misiniz?
Ha? İyiyim. Ee, tamam siz ilgilenin o zaman. Bir tek sen eksiksin. Herkes burada, bir tek sen yoksun.
Deva, gelsene yanımıza.
Ha.
Bir tanem ne oldu sana? Sen niye böyle üzgünsün?
Gülcemal şimdi burada olsa hepimizi böyle bir arada görse çok mutlu olmaz mıydı? Hı?
Olurdu.
Olurdu ama o gittiği için zaten böyle herkesi bir araya toplayabildi ya.
Resmen sihirli bir değnekle bütün hayatımıza dokundu. Bazen düşünüyorum böyle. Yaşasaydı şu an, hayatta olsaydı.
Hı.
Ve hayatlarımız eskisi gibi öyle sıkıntılı bir şekilde geçecek olsaydı.
Hı hı.
Bunu kaçımız dilerdik?
Hepimiz. Annen de.
Evet.
Annen nerede? Zafer Hanım'ı niye getirmediniz?
Emrullah'la bıraktık.
Niye?
Deva annem çok kötü durumda. Dünden beri kendine gelemedi. Sürekli ağlıyor.
İşte Deva'nın da canı çok sıkkın.
Evet güzelim, üzme artık kendini.
Şeker portakalını kaybettik.
Abiminkini mi?
Hı. Ya Cemal'in çantasındaydı. Cemal kaybolduğunda kaybolmuş. Bulamadık çantada.
Tamam ya. Üzülmek yok. Bugün kutlama günümüz.
Evet. Bunun için.
Onun için.
Çok güzel bence.
Soyut.
Şu şey ateş gibi arkadaki.
Böyle darlıyor gibi böyle azıcık değil mi?
Abime benziyor doğru gerçekten.
Bana zaten her şey abini hatırlatıyor Gülendamcığım. Ama haklı olabilirsin. Ondan belki böyle nefes darlanıyor resme bakınca.
Sanki çok tanıyordu abi. Şey
Kızım. Geldin mi? Herkes bir buraya bakabilir mi? Kimse gelmeden küçük bir konuşma yapmak istiyorum da size. Sevgili ailem. Bütün ailem burada. Ama aslında Gülcemal'in ailesi burada. Çünkü hepimizin ortak noktası o.
Hepimizin hayatından bir Gülcemal geçti. Kimimizin abisi, kimimizin dostu. Benim minik Müjgan'ımın dayısı, Cemal'imin babası, benim de hayatımın aşkı. Aşık olduğum adam. Bilerek ya da bilmeyerek hepimiz ona yalan söyledik. Ama o bize hiçbir zaman yalan söylemedi çünkü fıtratında yok. Hep gerçekten yana oldu. Yani ne kadar gizemli bir adam da olsa duygusunu hep açık ve net bir şekilde yaşadı. Ve tek istediği şey gerçek bir aile kurmaktı. O yüzden hayatında ona kim dokunduysa teker teker onları hayatının içine alıp kendine bir aile kurdu. Bizi bir araya getirdi. Yine de o içindeki boşluk var ya, annesinden kalan hiçbir zaman dolduramadı. O kapanmadı. En çok istediğim şey aslında burada olup, yanımızda olup bizim ne kadar kocaman bir aile olduğumuzu görmesi. İnanıyorum da aslında burada olduğuna. Belki de burada bir yerlerden izlediğine inanıyorum. Hatta biliyorum. O yüzden küçük Cemal'imin, oğlumun ezbere bildiği bu hikayeyi ben de resimleştirmek istedim. Ona böyle bir hatıra bırakmak istedim, bir hediye bırakmak istedim. Size de çok teşekkür etmek istedim. Çünkü her şartta, her anda siz benim yanımdaydınız ve bana inanmaktan hiçbir zaman vazgeçmediniz. <laughs> Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Böyle li- gelenleri listeden işaretlersem çok şey değil zaten. Ha. Yarım saat daha var ama Deva Hanım geldi. Böyle dışarıda beklemeyin, alalım sizi de. İsminiz neydi?
Benim ismim o listede yok.
Davetli değil misiniz?
Ben Deva Hanım'ın kitabını getirmiştim.
Aa öyle mi? Lütfen buyurun geçebilirsiniz.
Rica etsem siz verir misiniz benim yerime?
E, tabii. Kim getirdi diyeyim?
O kimin getirdiğini biliyor.
Deva Hanım, bunu size iletmemi istediler.
Kim gönderdi bunu?
Bir bey, siz kim olduğunu biliyormuşsunuz.
Gülendam.
Aa!
Aşkım. Aşkım.
Kızım ne oldu?
Aşkım. Hayatım.
Ne oldu? Gülcemal.
Gülcemal abi hoş geldin. Bak, Gülendam da orada. Çok heyecanlandı herhalde seni görünce bir yatırdım ben de onu oraya, bayılmış. Abi hoş geldin. Yeğeninle tanıştırayım mı abi seni?
Hoş geldin.
Hoş bulduk İpek.
Oy oy oy. Müjgan, Müjgan'ım bak dayın.
Gel dayıya gel. Oh.
Müjgan koyduk abi adını.
Müjgan. Oh.
Tamam, tamam Armağan Bey, hemen getiriyorum. Efendim? Hemen çıkmamız lazım.
Nereye?
Cemal sizi bekliyormuş, bir sürprizi varmış. Hazırlanın, hemen çıkalım.
Abiciğim, abi, abi. Hayatta olup da bunca yıl nasıl, nasıl, nasıl haber vermezsin bize? İçimiz bizim nasıl yandı sen biliyor musun?
Tamam, tamam. Gitmem lazımdı Gülendam.
Evet. Ama bu şekilde değil.
Gitmem lazımdı. Sizin iyiliğiniz için hayatlarınızdan çıkmam lazımdı. İyi ki de gitmişim bakın. Ne güzel hayatlarınız var işte.
Niye bekledin o zaman bunca yıl bize, bizi bulmak için?
Dönmeyi hiç düşünmedim ki. O çıktı karşıma. Gitmem de oğlumun karşıma çıkması da kader. İşte buradayım.
Ama artık buradasın.
Buradayım.
Öleceğine hiçbir zaman inanmadım zaten.
Öldüğüne hiçbir zaman inanmayan iki kişi vardı abi. Biri Deva, biri de anne. Abi, annem hiç iyi değil.
Niye, nesi var? Hasta mı?
Hasta değil. Yasta.
Sen gittiğinden beri hiç toparlayamadı annem kendini. Gerçekten aklını yitirdi artık. Kaldıramadı.
Cemal'in yanında olduğu anlar hariç. En sevdiği torunu o. Sanırım onu senin yerine koydu.
Gerçekten mi?
Evet. Denizin kenarına bir sandalye çekiyor. Oturuyor böyle bütün gün gemileri seyredip senin gelme hayalini kuruyor.
Benim annem. Zafer Pehlivan.
Evet.
Emrullah niye getirdin beni buraya?
Birazcık daha sabır efendim.
İnanmıyorsan kendin sorabilirsin.
Oğlum. Ah çok özledim. Çok özledim seni. Çok bekledim. Çok. Çok özledim. Hep rüyalarımda gördüm seni. Çok özledim. Oğlum. Oğlum. Sen bana uçurumun kenarındayken bir soru sormuştun. Onu bir daha sorar mısın?
Hiç sevmedim mi beni?
Çok sevdim. Çok sevdim seni. Çok sevdim. Çok bekledim. Çok özledim. Rüyalarımda gördüm ben. Çok özledim. Çok. Sen benim oğlumsun. Canımsın sen benim ilk göz ağrımsın. Oğlum, canım. Oğlum. Çok seviyorum seni. Çok, çok seviyorum. Şşş. Sakın, sakın ağlama oğlum. Ben senin adını Gülcemal koydum. Cemal'in hep gülsün diye. Sen gül olur mu? Hep gül oğlum. Canım.
Baba.
Ne?
Sen baba mı dedin? Sen baba mı dedin? Baba mı dedin? Sen baba mı dedin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.